Merhaba arkadaşlar, biz bugün su balonu patlatacağız.
Ben
Evet, dur, taş kağıt makas yapıyoruz. Kimden başlayacağını?
Makas.
Bakayım. Kim? Hı, dur, hayır hayır hayır, dur.
Berabere.
Şimdi Asya ile Aysima ile Abdülhamit yapsın taş kağıt makası.
İlk önce ben.
Hayır hayır, ben seçeceğim. Renkleri ben seçeceğim, ona göre siz söyleyeceksiniz. Bırakın.
Koy. Ay.
Aysima pembe. Aysima pembe. Pembe Aysima. Patlat, at. Patladı mı? Abdüş, ben sana daha renkleri söylemedim. Asya kırmızı. Aysima yeşil. Yeşil.
Yeşil yeşil.
Yeşil.
At.
Uuu, hep bana istedin. Abdülhamit mavi.
Mavi.
Asya sarı.
Oh.
Asya sarı. İle önünüze atın ya.
Oy.
Aysima ne renk varmış bakalım. Aysima ne renk var bakayım. Kırmızı. Aysima kırmızı. Abdülhamit turuncu. Önünüze atın, ben göremiyorum patlayanları. Asya yeşil.
Yeşil yeşil.
Olmadı Asya. Patlamadı, gitti. Böyle hızlı atacaksın.
Koşayım.
Alın hadi. Yo, gitme. Araba var orada. Nereye gitti?
Yine yine atalım.
Ha, araba gidince Asya önüne yeşili at. Aysima yerine geç.
Atma. Patlattım. Ya ben ıslattım ama.
Asya, Aysima, Aysima mor mu Aysima mor, bir tane değişik renk. Heh. Onu sen patlatıyorsun.
Ay.
Önünüze atın. Şu tarafa atın, tamam mı? Abdülhamit sarı. Bu tarafa at. Heh.
Oh.
Asya yeşil, oraya at. Oraya at. Aysima mavi.
Ama ayağım kırıyorum.
Aysima mavi.
Bak ayağım ayağım.
Bu tarafa Aysima, hayır hayır, ayağına değil, bu tarafa at. O taraf.
Çok güzel.
O taraf. Abdülhamit yeşil. O taraf. Asya sarı. O taraf.
Atıyor.
O tarafa at. Evet. Bakalım başka ne kalmış? Aysima. Çömün. Çökün. Şimdi. Dur. Ya şundadır ya bunda. Helvacının kızında. Aysima yeşil patlatıyorsun. Al şuraya at.
Sıkacağım, sıkacağım.
Şuraya atıyorsun.
Bak buraya.
At oraya. Tamam Abdülhamit mavi arkaya atıyorsun şimdi.
Ama arkaya.
Asya. Asya sana ne diyelim bakalım. Asya. Turuncu Asya. Arkaya at. Uuu, Aysima. Bakalım ne var başka. Sarı Aysima. Aysima arkaya at. Önüme at. <laughs> Bana atma. Aa. <laughs> Arkadaşa gitti ta ya. Git al gel.
<laughs> Balonu bile patlatamıyorsun Aysima ya. Böyle yere sert atacaksın. Tamam mı? Ne oldu? Ne oldu?
Evet, kirlenmiş.
Kirlenmiş mi? Attınız mı?
Evet,
Tamam. Kimde sıra?
Sarı bana sarı.
Aysima. Turuncu.
Ay sarı sarı.
Turuncu Aysima. Turuncu dedim şimdi.
Arka.
Aysima bu tarafa, şuraya at.
Arka.
Evet az. Kimdeydi sıra?
Bende.
Abdülhamit. Yeşil. Yeşil.
Arka.
Ya Abdülhamit ya git ha. Atmayı beceremiyoruz. Tamam, ona arka patlat, sen patlat. Arkadaşı patlatsın. Patlat. At. Tamam. <laughs> At. Asya mavi. Buraya hızlı atacaksınız.
Mavi mi?
Hani şuraya at. Evet, sert at. Şu önüne de atabilirsin. Aysima ne kalmış bakalım. O piti piti karamelo sepeti terazi lastik cim lastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik. Tik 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 dersimiz matematik. Aysima turuncu.
At.
Aysima buraya at. Tam önüne at Aysima. Tam önüne at. At. At Aysima, araba geliyor çabuk. Kenara şuraya gelin. Kenara al Asya. Bu tarafa. Bu tarafa. Aysima bu taraf. Aysima yanıma. Tamam, kal orada Aysima. Yeşil, mavi, sarı. Asya o piti yap. Hangisi çıkarsa onu patlat.
O, A, B, T, K, M. Yaşındadır ya diye.
Yap.
Yaşındadır ya bunda. Helvacının kızında. Mavi.
Mavi patlat.
Atıyorum.
At. Beni ıslattı. Aysima ya şundadır ya bunda, yap bakalım.
Yaşındadır ya bunda. Helvacının kızında.
Sarı. Aysima at sarıyı. Patlat, at at.
Evet böyle.
Öyle patlamaz o.
Evet, evet.
At bakalım patlayacak mı? At bakalım patlayacak.
Yüzüne patladı ama.
Öyle patlamaz hadi. Aysima at ya.
Yüzüne patladı. Yüzüne patladı.
Şuraya at, şuraya. Önümüze at görelim Aysima. Yavaş. Önümüze at görelim Aysima buraya. Abdüş'e ne kaldı? Yeşil. Hadi Abdülhamit sen de at. Hepsi bitti mi?
Evet.
Bakalım. Aa, hepsini bitirdiniz ya.
Çok güzel.
Tamam. Bitmiş hepsi, bitti. Hoşçakalın.
Çok güzel.